Jose Raul Capablanca'nın mükemmel bir karşılaşması. Böyle maçları görünce paylaşmak istiyorum. Ne yapayım arkadaşlar, elimde değil. Hazırsanız başlıyoruz. E4, E5, at F3, at C6, fil B5. Belki de satranç tarihinin en fazla tercih edilen açılışı olan İspanyol açılışı. Hızlı bir şekilde rok atmak istiyor. Bunu yaparken rakibin merkezine E5 piyonuna olan baskıyı başlattı. Burada en fazla tercih edilen seçenek A6'dır. Rakibin filiyle ilgili ne düşündüğünü öğrenmek ister. Karşılaşmada yapılan at F6 Berlin savunması başka bir felsefenin ürünü. Karşı atak fikriyle E4 piyonunu almak istiyor. Temel fikir bu diyebiliriz. Burada D3 ile birlikte piyonu koruyabilirdi. Capablanca'nın tercihi kısa rok. Ve tabii ki at alır E4 yapılabilir. Ve buna karşı Capablanca'nın cevabı rakip şahın henüz merkezde E dikeyinde olmasından faydalanarak hemen kale E1 ile birlikte veya D4 ile verdiği piyonu kısa bir süre içerisinde rahatlıkla geri alabilirdi. Bu pozisyon merkez piyonlarının erkenden değişildiği, dikeylerin açıldığı, dolayısıyla kalelerin, vezirlerin değişimini kolaylaştırır. Oyun sonuna girme karakteri gösterir. Tekrar kısa roka geri dönelim. Hovsen'in tercihi D6. Öyle gözüküyor ki D6'lı yapıları Stein savunmasını iyi biliyor ve seviyor olmalı. Şimdi E5 piyonunu korudu. Capablanca'dan D4. Az önce rakibi piyonu sürerek bir açmaz oluşturmuştu. Capablanca buna dikkat çekiyor ve E5 karesinden piyon kazanmak istiyor. Bu nedenle fil D7 oldukça mantıklı ve doğru açmazdan çıkarak. At C3 ile birlikte piyonu koruduğunda Hovsen fil E7 ile gelişimini sürdürüyor ve kısa roku hazırladı. Şimdi burada Capablanca rakibinin piyonu sürerek tempo kaybetmesini beklemeden fil alır C6 tercihinde bulunmuş. Yani fil çiftinden vazgeçiyor. Bunun iyi bir sebebi olmalı. Peki ne olabilir? C6 karesindeki bu arkadaşımız merkezi E5 piyonunu koruyordu. Peki bakalım.
Şimdi Hovsen fil alır C6 yanıtını verdiğinde dikkat, rakip E4 piyonunu iki taşla istedi ve bu sebepten E5 karesinden henüz piyon kazanmak mümkün değil. Vezir D3. Ve şimdi Capablanca rakibine şunu söylüyor. E4 piyonunu korudum ve gerçekten E5'ten piyon kazanmak istiyorum diyor. Bir karar vermelisin. Arkadaşlar burada merkezdeki gerilimi at D7 ile tutmak seçeneklerden bir tanesi. Piyonu korudu. Ancak bu pozisyona baktığımızda dar bir alanda taşlar birbirinin ayağına dolanıyor gibi bir birikme söz konusu. Tabii ki mutlaka aklınıza gelmiş olmalı. D5 fil düşmez mi? Burada at C5 temposu var ve fili D7'ye dönebilir. Ancak bu problemli bir pozisyon. Bu nedenle vezir D3'e karşı merkezdeki tek piyondan vazgeçmek en pratik seçenek diyebiliriz. Hovsen de öyle yapıyor ve E alır D4. Şimdi at alır D4. Az önce ne dedik? Fil alır C6'nın fil çiftinden vazgeçmenin iyi bir sebebi olmalıydı. Böylelikle Capablanca rakibini D4'e almaya, yani merkezdeki tek piyonundan vazgeçmeye zorladı. Kendisinin tahtada halen merkez piyonu var ve böylelikle güzel bir merkezden şah kanadından alan üstünlüğüne sahip. Ayrıca çok güçlü merkezi bir at yerleştirdi D4 karesine. Peki Hovsen'in elde ettiği avantajlar ne olabilir? Öncelikle şunu söylemeliyiz. Dar bir alanda olmasına rağmen pozisyonu, açılışı oldukça güvenli. Bir zayıflık yok. Orta ve uzun vadede fil çifti avantajına sahip. Bunlar önemli avantajlar. Ve bu avantajını tahtada tutmak adına filini D7'ye geliyor, tempo kaybetmeye razı oluyor. Ve bunu yaparken atın F5 karesine gelmesini de zorlaştırdı diyebiliriz bu kareyi tutarak. Capablanca fil G5 ile birlikte kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı ve D5 karesi üzerine oynuyor diyebiliriz. Hovsen kısa rok attığında Capablanca önce F1'deki kalesini E1'e geliyor. Rakibi kale E8 geldiğinde diğer kaleyi de D1'e geliyor. H6. Evet, filinle ilgili bir karar vermeni istiyorum. Ne yapacaksın? Fil alır F6, rakip filin F6 karesine gelerek bu çaprazda oldukça güçlü olmasına yol açardı.
Ve burada Capablanca bir karar vermeli. Fili hangi çaprazda tutacak? Fil alır F6 yapmayacaksa. Kendisinin tercihi fil H4. Ve tabii ki rakibi bir kez daha piyonu sürerse bu şah kanadını iyice zayıflatır. Capablanca bundan mutlu olurdu. Hovsen at H7 yaparak filleri değişmek istiyor. Aslında bir açıdan bakıldığında oldukça mantıklı bir yaklaşım. Kendisi daha dar bir alanda olduğundan dolayı taşları değişerek pozisyonunu rahatlatmak istiyor. Ve sonuçta Capablanca'nın bu fili kendisinin filine oranla daha etkili bir fil. Ancak bunu yaparken fil çifti avantajından vazgeçiyor. Capablanca fil alır E7 yapmış. Kale alır E7 geldiğinde atını D5'e geliyor tempoyla. Ver kaleyi. Kale E8 ve şimdi vezir G3. Vezir rakip şaha baktı. Elbette E4 piyonu merkeze ve şah kanadına doğru bir alan üstünlüğü sağlar. Taşları burada destekler. Dolayısıyla güzel bir mat atağının da yardımcısı olur. Vezir de bu atağa katıldı diyebiliriz. Vezir G3. Şimdi at tekrar F6'ya geliyor ve değişmek istiyor. Eğer bir atak planlıyorsak fazla taş değişiminden kaçınmamız gerek. Yani bunu yaparsak mat etmeye yeterli sayıda taş kalmayacaktır ve az önce ne dedik hatırlayın. Dar bir alanda oynayan oyuncu taş değişimiyle pozisyonunu giderek rahatlatır. Capablanca buna izin vermiyor ve at C3 geri geliyor piyonu koruyarak. Kale E7. Evet, bir dubleleme söz konusu. F4 alan üstünlüğünü arttırdı. İki tane hareketli merkez piyonu. Gerçekten çok tehlikeli olabilirler ilerlemeye fırsat bulabilirse. Hovsen vezir E8 geldi. Kendisinin de bir karşı atak fikri var. Az önce Capablanca F4 ile E4 piyonunu iyiden iyiye zayıflattı ve vezir ve kale bu piyona baskı yapıyor, almak istiyor. Capablanca E4 piyonunu ilerleterek korumayı tercih etmiş E5. D alır E5, F alır E5. Ve burada at H5 ile birlikte veziri istedi. Capablanca vezirini koruyarak, daha doğrusu piyonu koruyarak vezirini kaçıyor. Vezir E3. Ve şimdi At D5 kaliteyi almayı istiyor. Ne yapacaksınız? Belki de en güvenli tercih C6 olmalıydı. D5 karesini kontrol ederek. Karşılaşmada Hovsen fil C6 yapıyor. Evet, at D5'i yine engelledi. Ancak bu sefer F5 karesinin kontrolünü bıraktı. Ve Capablanca at F5 yerleşiyor. Kale E6 geldiğinde şimdi G4. Capablanca gibi satranç tarihinin gördüğü en büyük pozisyonel üstadlardan, büyük ustalardan, dünya şampiyonlarından bir tanesi. Şahının önünden bir piyon sürdü. Üstüne bir de buraya bakan bir fil varken bu çapraz şahı zayıfladı. Peki Capablanca bunu neden yaptı? Evet, atı almak istiyor. Peki at F6. Hovsen'in güvendiği buydu. Bu piyon açmazda olduğundan dolayı at F6 geldi. Arkadaşlar, burada Jose Raul Capablanca'dan harika, olağanüstü, mükemmel bir vezir fedası geliyor. E alır F6. Mükemmel. Kale alır E3'e, kale alır E3, ver veziri. Vezir F8'e geldiğinde F alır G7. 7. yataya kadar gelen bir piyon. Vezir C5 güzel bir fikir. Kaleyi açmaza aldı ve biraz sonra kale E8 ile açmaz üzerindeki baskıyı arttıracak. Burada Capablanca elbette vezir fedası yaparken hesabını yapmıştı. Kale D4 çok orijinal bir şekilde açmazdan çıkıyor. Yani vezir feda edersiniz ve bunun karşılığında çok fazla materyal alabilirsiniz. Birkaç hamle içerisinde yakın bir gelecekte rakibi mat ediyor olabilirsiniz. Bu pozisyonda yani bunlar yok ve üstüne bir de rakibin atak fikirlerini savunmak zorundasınız. İşte en zoru da bu. Capablanca bunu yapıyor. Kale D4. Sizlerden şu taşlara bakmanızı istiyorum. İki tane kale açık dikeyleri kontrol ediyor. At fırsat bulduğunda merkeze gelmeye hazır. Ve F5 karesindeki at fazla yoruma gerek duymuyor. Mükemmel bir at. Ve bu piyon inanılmaz. Neredeyse rakip şahı mat edecekler. Yani burada Hovsen'in taşları bir şey yapmıyor.
Burada arkadaşlar makineye göre sakin kalmak ve A5 ile beklemek en iyi seçenekti. Yani lütfen bir düşünün, hayal edin, karşınızda Jose Raul Capablanca gibi bir satranç dehası var. Vezir fedası yapmış ve baba bir şey olmamış gibi oynuyor. Yani hata bir noktada kaçınılmaz oluyor. Kale E8. Evet, kaleleri değişelim. Kale alır E8, fil alır E8 ve at D5'e Hovsen terk ediyor. Neden? At F6 mat isteyerek geldi. Şu matın güzelliğine bakar mısınız? At F6 geldiğinde iki tane at ve bir tane piyon. Peki savunma var mıydı? Öncelikle eğer vezir C6 yapılırsa at E7, şah H7 ve G8'den vezir çıkar, mat olur. Peki at D5'e başka nasıl bir savunma olabilir? Mesela F6. Şah için F7'yi açsın. Yine at alır F6 var. Şah F7 geldiğinde vezir çıkar ve bu pozisyonda gerçekten oldukça kötü. Bu nedenle at D5'e Hovsen terk ediyor. Capablanca'dan mükemmel bir vezir fedası ve çok güzel bir galibiyet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.